Merhaba, ben Nisa Yavaş. Akbelen Şehit Burak Yıldız İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. yedi D sınıfı öğrencisiyim. Teknofest'te biz de varız.
Merhabalar, ben Nurun Arıkan. Akbelen Şehit Burak Yıldız İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. yedi D sınıfı öğrencisiyim. Teknofest'te biz de varız.
Merhabalar, ben Eda Nur Sonkaya, Akbelen Şehit Burak Yıldız İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. yedi D sınıf öğrencisiyim. Ee, Teknofest'te biz de varız.
Merhaba, ben Zehra Özçelik. Akbelen Şehit Burak Yıldız Okulu'nda okuyorum. yedi D sınıfındayım. Teknofest'te biz de varız.
Merhabalar, ben Fatma Semiye Çağlayan. Akbelen Şehit Burak Yıldız İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. yedi D sınıfındanım. Teknofest'te biz de varız.
İnsanlık yararına teknoloji yarışmasına yalnız kurt tamamıyla buradayız. Projemizin adı Ben de Yalıtkanım. Fındık ceviz kabuklarından yalıtım malzemesi yapmak, fındık ceviz kabuklarını küçülterek tutkalla karıştırdık. Elde edilen karışımın homojen hale gelmesini sağladık.
Bu karışımı kalıplara döktük. Bu karışım tamamen organik olup çevreye ve insanlığa herhangi bir zararı yoktur. Bu diğer yalıtım malzemeleri çevreye zarar verirken bizim kullandığımız malzemeler hem organik hem de atık olduğu için daha dostu olup daha faydalı olmaktadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.